Google Slaytlar üzerinde sunumunuzu oluştururken çizgi ve şekillerden yararlanmanız da mümkün. Bunun için öncelikle üst tarafta bulunan çizgi ve şekil menülerini kullanabiliyoruz. Ayrıyetten ekle menüsü altında çizgi ve şekille ilgili seçeneklere ulaşmamız mümkün. Öncelikle şekillere bakacak olursak bizi kare gibi, çokgen gibi seçenekler bekliyor. Bunun yanında oklar, belirtme çizgileri ve denklemler mevcut. Bunlardan herhangi birini seçtiğimizde sanki bir resim eklemişçesine döndürme, boyut değiştirme gibi işlemleri yapabiliyoruz. Şeklimiz seçilirken onunla ilgili seçenekler karşımıza çıkıyor. Kenarlığıyla ilgili, içinin dolgusuyla ilgili seçenekler zaten tahmin edeceğiniz seçeneklerdir. Bunlara ek olarak bir metin kutusunda olduğu gibi yazıyla ilgili seçeneklerimiz de mevcut. Bunun anlamı şu, ben şeklimin üzerine gelip çift tıkladığımda metin yazabileceğim bir moda geçiş yapmış oluyorum. Böylece şeklimi bir metin kutusu gibi kullanma şansım da var. Tabi bunda belirli bir hizalamadan yapıyor. Doğrudan şeklin üstünde örtüşmeme gibi şekilde gördüğünüz gibi sorunlar çıkabilir. Çizgi ile ilgili seçeneklerimize geldiğimizde ise düz bir çizgi ekleyebileceğimiz gibi onun yanında oklar ekleyebiliyoruz. Başlangıç bitiş noktalarını seçebiliyoruz. Dirsek bağlayıcıları ekleyebiliyoruz ve serbest stil eğriler çizebiliyoruz. Standart başlangıç ve bitişi olan eğriler çizebiliyoruz ve bu şekilde şekillerle istediğimiz bir sonucu elde edebiliyoruz. Buradaki seçenekleri kullanarak yaratıcılığınız ölçüsünde iletmek istediğiniz mesaja uygun şekiller oluşturabilirsiniz.